Hocam merhabalar. 30 yaşına girdim. Cildimde şu an bir problem yok ama cilt yapımı korumak istiyorum. Ne yapmalıyım?
Maalesef 23 yaşlarından itibaren bizim yağ hücrelerimiz, bağ dokumuz fibroblast salgılamıyor. 30 yaşından sonra da bu geriliyor. Yani her yıl %2 cildimizdeki elastinler, kollajenler, fibroblastlar azalıyor. Ortalama 100 birim düşünün, yüzünüzde kollajen var. Her yıl %2'si azalsa 40'lı yaşlarda yaklaşık olarak %20'sini kaybediyorsunuz. 100'den 80'e düşüyor. Burada yapılması gereken 30'lu yaşlardan itibaren bizim önerdiğimiz birkaç işlem var. Eğer mümkünse her 2 yılda bir alloblast, egzozom tarzı bir kök hücre uygulaması veya bizim mezoterapi uygulamaları içinde dediğimiz lift yapan biyolift ürünler, cildinizde neminizi arttıracak hyaluronik asit. Bunun dışında eğer cildinizde böyle renk tonu eşitsizlikleri başlamışsa bir somon DNA ya da kombine kullanılan gençlik aşılarını ben bir yıl içinde 2 kez öneriyorum. Özellikle 30'lu yaşlarda mutlaka yılda bir kez PRP yapılmasını mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. PRP'den sonra yılda 2 kez de mezoterapi ürünleri kesinlikle cilt yaşınızı korumak için gerekli. Biraz yaş ilerlemeye başlayınca artık kök hücrelerle cildimizi ince kırışıkların ve derin çizgilerin oluşmasını engelleyerek bu tür uygulamaları yapmamızda çok büyük fayda var. Çünkü problemli cildimiz yok. Yaşla, yer çekimiyle problem yaratıyoruz. Bunlara karşı evet mezoterapi ürünleri, gençlik aşıları ve PRP.